Evet, kıymetli hocalarım, değerli hocam, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu sabah basın toplantısında Uluslararası Mustafa Kandıralı Klarnet yarışmamızın bilgilendirilmesi amacıyla bir araya geldik. Basın mensubu arkadaşlarıma da katıldıkları için çok teşekkür ediyorum. Basın mensuplarımızın vasıtasıyla toplumumuza daha önce çalışmasını başlattığımızı duyurduğumuz yarışmamızla ilgili bugün detay bilgiler aktaracağız ve değerli hocalarımızın katkılarıyla bu yarışmamızı gerçekleştireceğiz inşallah. Bu sene ilkini düzenlediğimiz Uluslararası Mustafa Kandıralı Klarnet Yarışması'nın bilgilendirme toplantısı vesilesiyle bir aradayız. Yarışmamızdan bahsetmeden önce kentimizin yetiştirdiği ünlü, dünyaca ünlü sanatçımız Mustafa Kandıralı'dan biraz bahsetmek istiyorum. Mustafa Kandıralı 1930 yılında Kandıra'da dünyaya geldi. 50 yıllık sanat hayatında 150 kadar plak, 20'den fazla kaset çıkartan Mustafa Kandıralı, Zeki Müren, Behiye Aksoy, Mediha Demirkıran, Perihan Altındağ Sözeri, Safiye Ayla, Muazzez Abacı, Emel Sayın, Bülent Ersoy gibi ünlü isimlerle beraber çalıştı. Sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da çalışmalarda bulunan değerimiz Mustafa Kandıralı, Amerika'da yaptığı konser turunda caz müziğinin dünyaca ünlü isimleriyle birlikte çalma fırsatı yakaladı. Kendisini ne yazık ki 27 Aralık 2020'de kaybettik ve cenazesi İstanbul Zincirlikuyu Mezarlığı'nda defnedildi. Mustafa Kandıralı dünyaca ünlü Türk klarnetçiler denildiğinde akıllara ilk gelen isimlerden biri oldu. Özellikle 1960'lı yıllarda Amerika'da yaptığı konser turnesiyle Türk müziğini ve klarneti dünyaya tanıttı ve sadece Türkiye'de değil dünya çapında bir klarnet virtüözü olduğunu da ispatladı. Bizler de İzmit Belediyesi olarak dünyaca ünlü sanatçımız Mustafa Kandıralı'nın aziz hatırasını yaşatmak için klarnet yarışması düzenlemek istedik. Uluslararası Mustafa Kandıralı Klarnet Yarışması son derece verimli bir sanatçı potansiyeli olan İzmit'in tanınırlığı, bilinirliği açısından da çok önemli olan bu yarışmamızı aynı zamanda sanatçımıza ithaf etmek istedik. Yarışmada jüri başkanlığını bizim de şu anda içinde bulunduğumuz İzmit Belediyesi Sanat Akademimizin Kültür Sanat Danışmanlığını yapan yine tüm dünyanın tanıdığı Profesör Doktor Cihat Aşkın yapıyor. Sağ olsun. Öncelikle ben hocam çok teşekkür ediyorum size katkılarınızdan dolayı. Bu akademiyi açtığımızdan bu yana sağ olsun Cihat Hocam her zaman hep yanımızda oldu, hep destek verdi ve hep bize öncülük etti. Yola çıktığımız bütün projelerde, bütün yarışmalarda bize bu konuda ciddi ufuk açacak katkıları oldu ve İzmit, artık biz sizi İzmitli kabul ediyoruz hocam. <laughs> Hocam da sağ olsun İzmit'e ve İzmitlilere ciddi değer veriyor. Biz de özellikle İzmit Unutmaz başlığı adı altında kente değer katan, kentte emeği olan, geçmişte gerçekten sevilen insanların kültür, sanat, spor hangi alanda olursa olsun unutulmamasını istiyoruz, unutturulmamasını istiyoruz ve gelecek kuşaklara isimlerinin aktarılmasını, emeklerinin yok olmamasını istiyoruz. İşte bu vesileyle de bu kentin ünlü değerlerini unutmamak için gerek yarışmalar, gerek festivaller, gerek kültür sanat etkinlikleri, gerek spor etkinlikleri, birçok etkinlikle, birçok faaliyetle anmaya çalışıyoruz ve isimlerini unutturmamaya çalışıyoruz. Dünya çapındaki gururumuz klarnet virtüözü Mustafa Kandıralı'yı tanıtmak, anısını yaşatmak ve onu örnek alan yetenekleri ortaya çıkarmak amacıyla düzenlediğimiz yarışmanın kentimize, kentimizin müziğine, kentimizin sanatına hayırlı olmasını diliyorum. Ben şimdi sözü sevgili Cihat Hocama bırakıyorum. Hem yarışmayla ilgili, hem jüri üyelerimizle ilgili, hem de geri kalan detaylarla ilgili sevgili hocam bilgi aktaracak. Bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Sizin şahsınızda katılan değerli hocalarıma da ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum efendim.